Uyku andının amacı düşlerimin denetimini artık elime almamı sağlamaktır. Alumay öğretisinin ülkücülük imi gereği varlığımda düzensiz, anlamsız, amaçsız olan ne varsa yıkıp yerine düzenli, anlamlı ve amaçlı olanları getireceğim. Düşlerim artık gelişigüzel örülen, kötümserlikle sayrılıp ve ölüm çığlıkları ile geçmişteki üzüntülerle dolan bilinç dışı bir ortam olmaktan çıkıp bilincimle sarmalanmış, geleceğime yönelik ipuçları ile dolu bir esenlik ortamına dönüşecektir. Bu gece düşümde Ötüken'imi göreceğim. Bu antlaşmayı benimle birlikte yapan erdemlilerle düşlerde bile iletişim kurup ülkümüz için çalışabileceğiz. İster kartal olup göklerde dans edeceğiz, İster doğru atlar gibi bozkırlarda dört nala koşacağız. Uyku andı için kaplumbağa olgununun kutlu tiline kulak veriyorum. Onun sözleriyle uykuya dalacağım. Önce düşlerimi onun öğretileriyle yeniden kurup uykudan uyanınca da düşlerimi gerçekleştirmek için çalışacağım. Kaplumbağa Tini diyor ki, önce kendi yüreğinde bir ötüken yaratmalısın. Bir kaplumbağanın kendi korunağını sırtında taşıdığı gibi sen de kendi ötükenini gittiğin her yere götüreceksin ve diyeceksin ki, bir ötüken yarattım kendi içimde. Ben nereye gidersem o da benimle. İçindeki ötüken öyle bir yer ki, Yağız yılkılarını atlayıp ay perili ormanlarla dolu ötüken yurdunun bir yanından öbür yanına koşturup duran güneş yüzlü, umay yürekli, ay tenli Türk kızları, ileride atalarına benzemek için kılıç kuşanıp güreş tutan Türk balaları, kımız dolu çamçakları, kutu çevirmeleriyle Türk toyları, bütün dünyaya yayılmış olan otağlar, bozuylar, futbol yerine kız kovmay, cirit oynanan bir dünya. İnsanın kıymetinin sözde takva, özde ise para ile değil, erdemli oluşuyla, Tengriye adanmışlığı ile ölçüldüğü, yiğitçe yaşamanın ahmaklık sayılmadığı bir dünyadır Ötüken. Belki dünya demek yanlış, ancak uçma olabilir.
İşte senin görevin gerçek dünyaya kendi içindeki ötükenden ruh üflemektir. Bir gün yüreğindeki ötüken dışarıdaki dünyaya saçılacak. Dünya denen bu bataklığın her yanını yeniden yeşillendirecek, uçmağa çevirecektir. Bu yüzden dışarıdaki dünyada senin ötükendekilerini andıran ne varsa korumak senin sorumluluğundur. Aileni, sevdiklerini, yurdunu koru. Kutlu suları koru. Suları kirletenlere kin tut. Kuş seslerinden yoksun kalmak istemiyorsan onların yuvalarını koru. Atlarla bir olup geniş bozkırlarda dolaşmak istiyorsan atları ve bozkırları koru. Doğanın verdiği nimetten yoksun kalmak istemiyorsan, nimet yere düşmüşse kaldır. Bu nimete ihtiyacı olan kardeşlerini düşün. Dışarıdaki dünyanın içindeki ötükene benzemesini istiyorsan dışarıdaki dünyayı her türlü pislikten arındır. Çöplerin yeri toprak ananın kutlu teni değildir. Toprak anaya hakaret edip onun kutlu tenini kirletenleri uyar. Çıkarcı çıyanlardan, yalancı yılanlardan, doyumsuz domuzlardan bulandığında aynen bir kaplumbağanın kendi kabuğuna çekildiği gibi sen de kendi ötükenine çekileceksin. Kendi ötükenini yaratmaya kendi gövdenle başladın. O halde kendi gövdenin sağlığından ve bakımından da sorumlusun. Ayın yer etrafında dönmesi gibi, gezegenlerin güneş etrafında dönmesi gibi, denizlerde girdapların oluşturduğu helezonlar gibi, sen de kendi çevrende spiral çizerek ötükenini yayacaksın. Bıkmadan, usanmadan dünya denen bu bataklığı ötükene çevirmek için çalışacaksın. Şimdi içinden dokuz kez yinele. Uykuya dalmamış olursan aralıklarla dokuzlu yenilemeleri sürdür. Bir. Bu gece düşümde ötükenimi görüp birlikte uyku antlaşması yaptığımız Erdemlilerle Ötüken'de buluşacağız. İki. Bu gece düşümde Ötüken'imi görüp birlikte uyku antlaşması yaptığımız Erdemlilerle Ötüken'de buluşacağız.
Üç. Bu gece düşümde Ötüken'imi görüp birlikte uyku antlaşması yaptığımız Erdemlilerle Ötüken'de buluşacağız. Dört. Bu gece düşümde Ötüken'imi görüp birlikte uyku antlaşması yaptığımız Erdemlilerle Ötüken'de buluşacağız. Beş. Bu gece düşümde Ötüken'imi görüp birlikte uyku antlaşması yaptığımız Erdemlilerle Ötüken'de buluşacağız. Altı. Bu gece düşümde Ötüken'imi görüp birlikte uyku antlaşması yaptığımız Erdemlilerle Ötüken'de buluşacağız. Yedi. Bu gece düşümde Ötüken'imi görüp birlikte uyku antlaşması yaptığımız Erdemlilerle Ötüken'de buluşacağız. Sekiz. Bu gece düşümde Ötüken'imi görüp birlikte uyku antlaşması yaptığımız Erdemlilerle Ötüken'de buluşacağız. Dokuz. Bu gece düşümde Ötüken'imi görüp birlikte uyku antlaşması yaptığımız Erdemlilerle Ötüken'de buluşacağız. Tengri Türk'ü korusun ve bir kılsın.